Tiyatrocular depremden etkilenenler için destek vermeye devam ediyor. Tiyatro Kafa, yeni oyunu Dönüşümle bu desteğe katkı sağlayan topluluklardan.
Tamamlamış olmanız. Gelecek ay sizden %5'lik bir artış beklemiyor oldum.
Üsküdar Tekel sahnesinde izleyiciyle buluşan Franz Kafka'nın aynı adlı eserinden Bülent Usta'nın uyarladığı oyunu Enis Yıldız yönetiyor.
Ama bir boş vermişlik, bir salınmışlık.
Ülkemiz tabii çok büyük bir felaket yaşadı. Ve şimdi de bu felaketten tekrar ayağa kalkmak için ülkemizdeki bütün kurumlar, kuruluşlar, kişiler, dernekler, sivil toplum örgütleri el birliği içinde çalışmakta. Burada sanatçılara ve tiyatro sanatçılarına da düşen görevler var. Bizler de bu açıdan elimizden geleni yapıyoruz. Gerek fiziksel, gerek duygusal destek olabilmek için yapabildiğimiz işle yaraları sarmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Çabayı sarf ettim. Ama ben sana rağmen seni yetiştirdim.
Klasik eserin ele aldığı yabancılaşma kavramı bambaşka bir yorumla sahneye konuluyor.
Bir tanesi.
Günümüzde tabii Kafka en çok okunan hala yazarlardan bir tanesi. Çok önemli bir klasik. O dönemin koşullarında yazılmış bir eseri bugünkü koşullarla nasıl bağlantılandırabiliriz? Bunu nasıl yeniden tartışabiliriz diye düşündük. Ondan sonra Kafka dönemine, Kafkaesk denen kavramı yaratan kavramlara baktık. Yani özellikle yabancılaşma, aile, toplum, kültür, diğer kurumların insanların üzerinde kurduğu baskı, onları tahakküm altına alması kavramlarını düşündük ve günümüzle bağlantılandırdık. Tabii yine aynı kavramları kullandık. Herkesin bildiği gibi Gregor Samsa, yani romanımızın, oyunumuzun baş karakteri bir sabah uyandığında kendini büyük bir böceğe dönüşmüş olarak bulur. Yani kendisi üzerinde özellikle dönüşüm romanında ailesinin kurduğu baskı, iş yerinin kurduğu baskıya yazarımız, yani uyarlayan yazarımız Bülent Usta diğer romanları da atıfta bulundurarak bu baskıyı geliştirdi.
Bazen çok yoğun oluyor. Tuvalete bile gidemiyorum. Hep
Oyunda dönüşüm geçiren Gregor Samsa karakterini Burak Öngel canlandırıyor. Tiyatro severler birçok temayı iç içe geçiren oyunu Ercüment Aydın, Nazlı İnan, Bilge Aydın, Şebnem Yıldırım ve Tuğba Kurtdemir oyunculuklarından izliyor.
Gregor!
Biz yeni yan temalar da ekledik. Mesela insanlarda kişiliğin temel devam eden bir süreç olarak gelişmediği, olaylara karşı tepkilerin kişilikle bağlantılı olmayan bir tür sendromlar olarak ortaya çıkmasına dikkat ettik. Ve bunu yaparken de özellikle grotesk kavramıyla devam ettik. Yani oyunculukta bir grotesk anlayışa doğru gitmeye çalıştık. Grotesk bir anlamda yaraları sarmak değil, yaralara tuz basmak, çığlık atmak, yani sonuç bulmak değil, olan durumu tespit etmek üzerine olan bir durumdu. Bunu da hem görsel hem fiziksel, bedene dayalı bir anlatımla sahnelemeyi tercih ettik.
Sertleşmiş, sırtının üstünde yatmaktaydı.
Seyirciyi görsel ve işitsel anlamda doyuran oyunun koreografisi Ayhan Sarıgül'e, müzikleri Can Atilla'ya ait. Oyunun dekor tasarımı Tayfun Çebi, ışık tasarımı Yüksel Aymaz, kostüm tasarımı Aylin Aydoğdu imzasını taşıyor.
Daha hızlanmam lazım. Ne kadar çalışsam boş.
Dönüşüm, 14 Mart'ta Antalya, 15 Mart'ta Alanya, 19 Mart'ta ise Ankara'da gösterimlerini sürdürecek.
Benim gibi. Hatta belki çalışıp çabalarsanız sizin gibi işini yürekten seven.